Her kim bizim bu dinimizde ihdas eder, icat ederse, emrina dinine manasında bizim dinimizde icat ederse, haza bu dinimizde ma leyse minhu, dinde olmayan bir şeyi bu dinde ihdas ederse, icat ederse fehuve raddün, o reddedilmiştir, kabul değildir. Yani bid'atlar, kim bu dinde olmayan bir şeyi bu din adına ortaya atarsa o merduttur, reddedilmiştir. Ve fi rivayetin li Müslim'i, Müslim'in diğer bir rivayetinde şöyle geliyor. Men amile amelen leyse aleyhi emruna, her kim bizim dinimizde olmayan bir amel yaparsa fehuve raddün, o amel reddedilmiştir, makbul değildir, merduttur, reddedilmiştir. Ve an Cabir'in radıyallahu anh kâle, Hazreti Cabir radıyallahu anh buyurdu ki, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ hatabe ihmerret aynahu, sohbet irad edeceği zaman, nasihat yapacağı zaman böyle ihmerret aynahu, gözleri kızarırdı. Ve ala savtuhu, sesi yükselirdi, sesini yükseltirdi. Ve ştedde gadabuhu, öfkesi şiddetli olurdu, öfkelenirdi. Hatta keennehu munziru ceyşin yekulu sabbahakum ve mesâkum. Hatta şöyle ki bir ordu komutanı orduyu uyarıyor. İşte diyor ki bakın, sabah vakti veya akşam vakti her an düşman bize saldırabilir. Ona göre tedbirimizi almak, teyakkuzda olmak lazımdır. Böyle bir komutanın askerlerini, ordusunu nasıl böyle heyecanla, şiddetle uyardığı gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sohbet verirken böyle zaman zaman kıpkırmızı olur, sesini yükseltir ve hiddeti, öfkesi artardı buyuruyor Cabir radıyallahu anh.